Herkese merhaba arkadaşlar. Uyumsuz Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ford Fiesta Trend modeline gizli özelliklerini açtık. Sis far uygulaması yapıyoruz. Şöyle yaklaş. Bir tane denemek amacıyla taktık. Şöyle gösterirsen. İkincisini size anlatarak yapacağız. Ben sis farını açayım. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamaya geçelim. Hadi bizi takip edin. İşleme başlıyoruz. İlk önce şu boş pakette olan parçayı çıkartıyoruz. Şöylemesine geçirmeli. Şöylemesine. Şuradan bir yerden açalım. Zaten kendiliğinden çıkar. Şöyle. Şu şöyle. Bu kadar basit arkadaşlar. Yaklaş. Şurada soketimiz şurada. Şu soketi çıkartacağız. Hatta şöyle çıkartayım ben hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, soketi bu. Şunu şuradan bastırıyoruz yukarıdan. Bize gerekli olan kısım şu. Hazırlamışlar adamlar. Bununla işimiz yok şu an. Kapatalım. Hatta çıkartıp açık kalsın. Sonra arkadan çamurluk. Buyur gel. Şöyle yakınlaşırsan. Çamurluk şurası şeyi var. Vidalarını sökeceğiz. Arkadan vida atmamız gerekiyor yerlerine. Belli başlı yerleri var. Onu da gösterelim. Şöyle yaklaşırsan şu taraftan. Şöyle gösterelim. Bunları şu deliklere monte edeceğiz. Diğerleri de burada. İçeriden şöyle görebiliyor musun? Bu. Bunu da şuradan şöyle arkadan takacağız arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Şunu, burası çok önemli. Şu anda izleyen arkadaşım. Şunu şuradan eğer uygulama yaparsan ne yazık ki takacağın şey yukarıda kalır. Birer santim boşluk kalır. Bunu içeriden takmak zorundayız. Onu da göstereceğim. Şimdilik videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an çamurluğu şöyle söktük vidalarını. Bunu içeriden takıyoruz. Şuradan gösterirsen. Şunu bir saniye. Bunu böyle takacağız. Durduralım.
Deneyelim, yanıyor mu? Işığa bakar mısın, yanıyor mu? Tamam. Videonun sonuna geldik. Şimdi son parçamız kaldı. Şimdi bunu takacağız ve sis farlarımız takılmış olacak. Hemen onu da göstereyim, bitirelim. Şöyle şuradan çekersen. Şimdi bu buraya geçecek. Şunları da geçirelim. Evet arkadaşlar. Şu anda bitmiş oldu. Şu an sis farlarımı da yakıyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Gerçekten arabaya ayrı bir hava kattı. Şuraya bakarsanız ne burada ne burada hiçbir yerde kesinlikle bir boşluk kalmadı. Çünkü içeriden takmamız gerekiyor. Bak şuralarda şuralarda hiçbir şekilde boşluk yok. Tam oturuyor. Herkese teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.